Elçin'in Düşünceler Podcast'ının sevgili ziyaretçileri, bugün Hidirellez ve Hidirellez bana tabii şunu hatırlattı. Biraz okuduğunuz zaman öğreniyorsunuz ki işte bu aslında Hızır Peygamberle İlyas Peygamber'in buluşması gibi bir şey aslında ve biz bunu ne diye düşünebiliriz? Hızır Peygamber her ne kadar insanların dileklerini yerine getiren bir şahsiyet olarak hani geçmişse de diyelim ki kültürel ne diyelim konjonktürümüze, aslında Hızır, eğer hikayeleri biliyorsanız Tevrat'tan ve Kur'an'dan, kişilerin anlayamadığı şekilde ve bir anlam veremedikleri şekilde yardım eder. En sonunda insanlar anlarlar neyin ne olduğunu. O arada da isyan ederler, bağırırlar, çağırırlar, küfrederler sisteme, yapana, yaradana. Fakat en sonunda onun niye yapıldığı anlaşılır. Belki yıllar sonra anlaşılır, belki 24 saat içerisinde anlaşılır. Kısacası görünenle görünmeyenin birlikteliğini, aydınlıkla karanlığın belki birlikteliğini, bunların birbirini tamamlayan sistemler olduğunu bize aslında hatırlatıyor bence bu bayram. Belki biz sadece dileklere indirgiyoruz bunu ama bunun numerolojiyle bağlantısının ne olduğunu da size çok kısaca anlatayım. Şimdi bizlerin çakra sistemi var. Bu şekilde işliyor vücudumuz, enerji sistemi. Şimdi isimlerimizdeki harflerdeki eksikler bazı sistemler tarafından kapalı çakralar olarak anlatılıyor. Ya ben bu konuda çok düşündüm. Bu çok klasik bir anlatım, çok bence tembelce bir anlatım sistemi. Ve daha aldığım eğitimlerden ve daha önce mesela Kirke ile ilgili bir podcast yapmıştım. Kirke kitabıyla ilgili. O da bende müthiş bir açılım yapmıştı. Jung'la ilgili okuduğum şeylerden numerolojiyle bağlantısını nasıl oluşturduğumu, nasıl bağlaştırdığımı söyleyeyim. Olmayan harfleriniz veya işte kapalı çakra adı altında belki sizi kendinize kötü hissettirmeye çalışan şey sizin en görünmeyen yanlarınız aslında. En büyük potansiyellerinizin gizli olduğu görünmeyen hazineleriniz. Hatırlarsanız Hızır Peygamber bir duvar yapar ve o duvarın altında da bir hazine olduğunu daha sonrasında Musa Peygamber'e söyler. Ve o Musa ve o hazine iki tane gence aittir ve zamanı geldiğinde bulunmak üzere saklanmıştır. Duvar onun için yapılmıştır. Bunu nereye bağlamak istiyorum? Yetenekleriniz, görünmeyen yanlarınız kapalı harflerinizin altında yatmaktadır. Ya o nedenle böyle birileri size şu çakran çalışmıyor, bu çakran kapalı, şöyle böyle falan gibi, yani size korku veren, size eksik hissettiren, hiçbir şeye, hiçbir ne diyeyim size, inanışa falan hani bence kapılmayın. Sistem kendinizi tanımanız ve kabulünüz üstüne kurulu. Bunlar bir miktarda bizim kabul edemediğimiz yanlarımız aslında. Eğer Kirke ile ilgili yaptığım podcast'ı dinlerseniz, bana göre çok kıymetli bir podcast'tı o. Ve çok kıymetli bir roman bence Kirke. Kirke de benim aynı Frankl'ı okumadığım gibi popülerliğine direndiğim kitaplardan bir tanesiydi. Ama sonrasında o inadımı yenmiştim. Tıpkı Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabını da yıllar sonra okuduğum gibi. Benim gibi nedenden dolayı böyle çok popüler kitaplara, çok okunan kitaplara karşı nedense böyle bir şeyim var. Ama bu da yanlış elbette ki. Hakikaten de hani bunlardan feyz almak gerekiyor. Yani biz gizli saklı yanlarımızla bir bütünüz. Dediğim gibi karanlık hani olmasa yıldızları göremeyeceğimiz gibi, işte aydınlık olmasa hiçbir ısınma, büyüme olmaz. İşte güneş 2 gün doğmasa, bununla ilgili yapılmış olan bilimsel çalışmalar var. Hayatın yani neredeyse bitme noktasına gelebileceği hani anlatılıyor. 48 saat içerisinde dahi bu ışığın ve ısının olmaması nedeniyle dünya sisteminin bildiğimiz şekliyle yani sonlanmaya doğru gideceği söyleniyor. Aynı şekilde de şöyle düşünelim. Devamlı ısı, devamlı bir ışık altında da hiçbir büyümenin olması mümkün değil. Biliyorsunuz çocuklar uyuyarak büyüyorlar. Melatoninle bizler dinleniyoruz. Beynimiz melatoninle dinleniyor. Beynimizin lenf sistemi bu şekilde arınıyor. Eğer düşünecek olursanız tohumların karanlığa ihtiyacı var. Çatlamaları, büyümeleri için. Yani biz sistemde aydınlığı seçip karanlığı beğenmediğimizde, geceyi sevip gündüzü sevmediğimizde ya da gündüzü sevip geceyi sevmediğimizde, işte kendimizin de sadece iyi yanlarını sevip karanlıkta gölgede kalmış yanlarımızı sevmeyip onları ötelediğimizde ne yazık ki tamamlanamıyoruz. Sistem içerisinde bir şeyler yarım kalıyor, bütünlenemiyor. Şimdi numeroloji bize aslında bu eksik harflerimizle gerçek potansiyellerimizi gösteriyor sevgili dostlar. Bizim eksik, gedik, kötü yanlarımızı değil, en büyük potansiyellerimizi gösteriyor. Bu konuda da bize çok büyük bir ışık tutuyor. Ben gene diyorum ki kendinize bir adım atın, bir numeroloji okuması alın. Ben bunu çok hızlı yapamıyorum. Bunu söyleyeyim. Ya hızlı yapamamamın bazı sebepleri var. Bir, 5 rakamımın çok kuvvetli olmasından dolayı çok dağılıyorum. İkincisi, Bazen bazı okumalarda hakikaten zaman harcamam gerekiyor. Kişinin harfleriyle, rakamlarıyla böyle çok basma kalıp dandun bir, işte bu şu rakam, bu rakam hani demek müthiş bana göre çapsız bir okuma getiriyor. Yani bazen ben günlerce o insan hakkında düşünmek durumunda kalıyorum ve bazen o insanla ilgili hakikaten rakamlar arasında çok ilginç bağlantılar çıkıyor bu sayede. Bu nedenledir ki okumalarımı çok hızlı yapamıyorum. Bunun dışında da okuma kayıtlarım da yani maşallah gene 5 rakamından dolayı işte bu 3 ve 5 bende çok yoğun çalışan iki rakam. Yani mide ve boğaz çakrası. Dolayısıyla da okumalarım ya birçok nedenden dolayı çok uzun bir kayıt gönderiyorum. Böyle 2-3 saati buluyor bu kayıtlar. 2-3 saati de eğer mümkünse bir kere de yapmayı istiyorum. Çünkü bir akışa giriyorum anlatmaya başladığımda. Bu akışın bölünmemesi için de böyle özel zaman dilimleri yaratmam gerekiyor elbette. İşte sessizlik, bölünmemem gibi. Ki beni en çok bölenler aslında şuradaki tatlılığı görüyor musunuz? İşte beni en çok bölenler bazen bunlar oluyor. Daisy'm ve Pembom. Onların miyavlamalarına asla dayanamıyorum tabii ki bir şey istedikleri zaman. Onlar da bazen kesintisiz bu kadar onlardan ayrı kalınca itirazda bulunuyorlar. Evet sevgili dostlar, Hıdrelleziniz kutlu olsun diyorum. Çizerek yapılması gerekiyormuş bu arada bu Hıdrellez'in. Yani yazmak değil, daha çok istediklerinizi çizmek anlamında. Valla benim çizimim de hiç iyi değildir ama yapacak bir şey yok. Artık çöp adamlarla, işte karelerle, marelerle falan bir şekilde <laughs> idare edeceğim. Hıdrelleziniz kutlu olsun diyorum. Hoşça kalın.